Merhaba arkadaşlar, ben yine Kayseri Hacılar'dan Tuncay Karaaslan. F M F, Akdeniz ateşi, Berger, huzursuz bacak sendromu, kanal darlığı rahatsızlığın yanında yine bir rahatsızlığımdan bahsedeceğim. Karpal tünel sendromu her iki elimde ve bursit, diz dirseklerimde, her iki dirseğimde portakal büyüklüğünde şişlerin, şişlikler oluşmasıyla yaşadığım bursit rahatsızlığı yüzünden bir kere ameliyat oldum. Karpal tünel sendromundan iki elimden de ameliyat oldum ama aradan üç sene beş sene geçtikten sonra her iki elimde de hala rahatsızlıklarım devam etmeye başladı. E, ameliyat olduğum dirseklerim de dahi yine şişlikler, rahatsızlıklar devam ediyor. Hatta kilitlenmeler devam ederek kollarım açılmaz hale geliyordu. Ki ta ki bundan üç ay öncesine kadar sevgili bir dostumun tavsiyesi üzerine One More International bantlarıyla tanıştım. Bantları kullanmaya başladım ve dördüncü günden itibaren diğer rahatsızlıklarım yanında bursit rahatsızlığım geçti gibi. E, ellerimdeki bu e, karpal tünel sendromundan kaynaklanan işte bir şeyi sıkamama, tutamama gibi rahatsızlığım da yok oldu gibi. Çünkü üç aya yakındır ben artık bir ağırlık taşıyorum, karpuz taşıyorum, e, ağır e, anahtarla bir şeyler sıkıyorum ve bunların bu bantlar sayesinde olduğuna inanıyorum. Allah razı olsun. Painless, B on iki, Omevia, e, bunlar bana çok büyük faydalar verdi. Kullanmaya da devam edeceğim. Ne zaman ki işte e, rahatsızlıklar vücudun kendi kendine onarım süresi olan üç ay, altı ay ve bir yıllık süreyi tamamladıktan sonra inşallah şifamıza kavuşacağız. Allah razı olsun bunu icat eden Mustafa Erdil üstadımından.